Herkese merhaba. Ben Hacer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel çiçekliğin videosunu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Çubuğumuzun bir tanesini ikiye katladığımızda iki çubuk elde etmiş oluyoruz. Onunla başlıyoruz. 3 sıra öreceğim böyle. Siz bu 3 çubuğu alttan üsttekiyle alttakini yapıştırabilirsiniz. Yapıştırarak da yapabilirsiniz. Eliniz alışana kadar. Hatta ben bile yapıştırmış olsam daha kolay çalışacağım. O zaman kaybı oluyor benim için. Elinize alıp da örebilirsiniz. Yerde de örebilirsiniz. O kadar zor bir şey değil arkadaşlar bu. Zorlayıcı bir şey değil. Eliniz alıştıktan sonra boşta duramayacaksınız. Eğer çubuğunuz varsa hemen bir şeyler örmek isteyeceksiniz. Bir şeyler üretmek hem kendimiz için hem hediye için bir şeyler üretmek gerçekten çok güzel. Ben de neden sadece ben bileyim ki bunu öğreteyim diye bu kanalımı açtım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğenen bir kitlem var. Kitle oluşturdum. Ne kadar az olsa da izleyicileri bir kitlem var. Ve ben çok mutluyum. Bir şeyler öğretebilmek çok güzel. DM'den sorulan sorulara da elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Bir de arkadaşlar kullandığım aletleri soruyorsunuz. Bu ben almadım. Bu eşimin malzemelerinin içindeydi. Yani iyi ki de varmış. Benim büyük bir kurtarıcım. Benim ellerimde sorun olduğu için bu bana en kolaylık sağlayan bir alet oldu. Bunun ismi keski herhalde. Kesici. Yani keski, makas. Makas, küçük makas da denilebilir. En uygunu bu benim için. Bulabilirseniz ve eğer bundan alırsanız size de tavsiye ederim. Bu en uygunu arkadaşlar.
DM'den gelen soruları yanıtlıyorum. Yanıtlarken de benden kullandığım malzemeleri soruyorsunuz. En çok kullandığım tutkalım da bu arkadaşlar. Bunun büyük boyunu alıyorum. Böyle örerken de böyle küçük boyu benim işime yarıyor. Bu bittikçe onun içine dolduruyorum. O zaman kolaylık sağlıyor. İleride soru cevap yapacağım arkadaşlar. Canlı yayın yapacağım. Daha detaylı anlatım yapacağım. Ne soracaksanız birebir öğreneceksiniz. Ve bir şey daha söyleyeceğim. İnşallah bu yapmış oldum. Ya da bu hangisini isterseniz. Gerçi aynı olacak herhalde büyük ihtimalle. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Hem Instagram'da hem de buradan çekilişe katılmanızı istiyorum. Bu şimdi iki tane olacağı için bir tanesini burada çekilişle vereceğim. Bir tanesi de Instagram'da çekilişle vereceğim. Paylaştığım zaman detayları yazacağım. Video bittiği zaman da paylaştığımda detayları yazacağım arkadaşlar. 3 sıra ördükten sonra bunları böyle ayırıyoruz arkadaşlar. Tek tek örüyoruz. O zaten birçok videomda var bunlar. Ben yine de söyleyeyim yeni gelen arkadaşlar için. Böyle ucu sivri şiş olur. Böyle benim gibi tornavida olur. Aslında biz olsa daha kolay oluyor. Onu henüz alamadım. Yani unutuyorum çıktığım zaman almayı ama bu da işimi görüyor. Gördüğü için de belki o kadar önemsemiyorum. Şiş de oluyor. Şişle de yapabiliyorum. Bunlar şimdi tek tek öreceğiz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda ördüğünüz zaman ilerleyen zamanlarda siz bunları hani elinizle bile kontrollü bir şekilde ayırabileceksiniz. Hem vakit açısından daha kolay olacak. Düzgün olmaz diye düşünürseniz baktınız olmuyor. Tekrar bu şekilde dönersiniz. Şimdi burada 3 sırayı bitirdik. Buraya geçtik. Bunları ayıracağız değil mi arkadaşlar? Burada bu uca bir şey takalım belirlemek için. Ben şöyle bir çıt atıyorum. Bunu burada anlayabiliyorum.
Şöyle alta geçirmek çok önemli. O zaman burası çok çirkin görünmüyor. Eğer burayı yaparken ona dikkat ederseniz oranın düzgünlüğü o yönde güzel oluyor. Tabii ki benim de bazen yanlış yaptığım, hani düzgün olmuyor, olmadığı yerler oluyor. Pes ediyor muyum? Hayır. Siz de pes etmeyin. Her zaman her şey dört dörtlük olmuyor. Olmadığı zaman bırakmıyorum. O an bırakıyorum. Sonra belli bir süre sonra tekrar devam ediyorum. Böyle arkadaşlar hepsini yapıp geliyorum. Bu herhalde 9 sıraydı sanırım. Evet, 9 sıradan sonra çubuk eklemişim. 9 sırayı örüp geliyorum arkadaşlar. 9 sırayı bitirdim. Şimdi her birinin yanına bir tane çubuk ekleyeceğim tabii ki. Arkadaşlar bir de video çekerken benim çubuklarım uzun olduğu için çubuklarım örmekte zorlanıyorum. Bu yüzden bazen videolarımda sallanma olabiliyor. Kusuruma bakmayın. Yani benim elimde olan bir şey değil. Böyle yapıştırırsanız ucunu daha iyi olur. Biraz tutkal sürerek. Bir de ucunu şöyle sivriltirseniz daha kolay takabilirsiniz. Hem de sert olan yerler uçtaki, yani ortadan böldüğünüz zaman mesela kestik diyelim, burası yumuşak olabiliyor. Sert olan yerleri takmanız daha iyi. Çünkü zorlanabiliyorsunuz orada. Bakın burada mesela bu hani zorluyor beni. O zaman ne yapacağız? Yavaş yavaş hareket edeceğiz. Takacağız. Bunları taktıktan sonra arkadaşlar yine aynı şekilde ayırmadan 3 sıra daha öreceğiz. Ben 3 sırayı da örüp geliyorum. Arkadaşlar ilk sırada biraz zorlanabiliriz bunları ayırırken. Ama dikkat edin, öbür çubuğu orada yapışmamış olabilir, çıkabilir.
İkinci sırada zaten hem çubuklar düzelecek hem de yerleri aralarının açılımı düzelecek. İlk sırada böyle olabilir. Panik yapmayın, düzeliyor. Zaten bu sepetlerimde bu yerlerin, bu çubuk takmaların çoğu sepetimde bunların hepsi var. Şimdi ben bunu bitireyim arkadaşlar. Şu sırayı da öreyim. Şurayı yapacağımız yere kadar öreyim, geleyim. Burayı göstereyim. Sonra zaten burada detay en önemli olan yer. Burayı nasıl başlamışız, burayı nasıl örmüşüz, orası. Burayı zaten biliyorsunuz. Ben burasını yapıp geliyorum arkadaşlar. Ben 7 sıra daha örüp geldim, bitirdim. Şimdi burayı oluşturalım. Burayı oluşturduğumuzda da 2 sıra öreceğiz. Ördükten sonra da burayı düzeltebilirsiniz, bakarsınız. Burayı 2 sıra örüp geliyorum ben.
Bozulduğunda böyle elimizle düzeltebiliriz. İkinci katı giderken üstüne de o zaman da düzelterek yapabilirsiniz. Bozulmuyor da zaten. Sonra bozulur mu? Bozulmaz. Bu sepetimiz bittikten sonra vernikleyeceğiz. Hiçbir yerine hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Şimdi ben bunları bu bitiriş yeri buraya saklayacağım. Onları da defalarca gösterdim. Böyle içine geçireceğim. Aynı bu şekil görünecek. Arkada kalacak. Sonra da buraya başlayalım. Burada 4 tane 4 tane ile başlamışım. Burada 4 tane kalana kadar şu yanlardakileri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakalım denk gelecek mi? 2, 4, 6, 7. Doğru. Oldu. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle bu dördünü ileri örecek kıvama getiriyoruz. Tek çubukla öreceğiz burada. Başladığımız yeri bu çubuğun üstüne içine takalım. Daha kolay olacak işimiz. Burada tekrar geri dönmüştük. Çok sıkıştırmayalım. Yani çekiştirip de şeyimizi bozmayalım. Benim çubuklarım biraz kurumuş. Örmekte zorlanıyorum. Tabii. Böyle değildi. Birinin altından, birinin diğerinin üstünden. Şimdi buradaki sırada tekrar gideceğim ben. Böyle dönerek. Sonrasında da direkt bütün yanlardan tek tek alarak öreceğiz. Bakın yanlış yaptım yine. Arka tarafta. Şimdi burada bir tane çubuğumuzu yukarı kaldırıp bunu buraya ekliyoruz.
Şuna gerek yok. Orada dikkatimizi dağıtmasın. Burada da bir tane çubuğumuzu kaldıralım. Burada çubuğumuz bitti diyelim. Hemen şuradan ölçüyü alıp bir tane çubuk ekleyelim. Şimdi örmeye devam edelim. Bu zaten kendisi böyle ördükçe içe içe gidiyor. O kendiliğinden şeklini alıyor. Burada da her sırada değil, bunu aldıktan sonra bu çubuğu iki sefer örelim. Çünkü burada sayısı sınırlı olduğu için, az olduğu için gevşek şey olacaktır. Yani çok çabuk bitecektir yarıya gelmeden. Şimdi alabiliriz. Tabii ki burada boşluk olacak. O mecburen olacak. Olmaması için bir şey yapamayız. Böyle üstü getirsem bozarız. Yani bozulur. Böyle örüp geleceğim. Buradan da bir tane alacağım. Tekrar iki sıra ördükten sonra geliyorum. Ve tekrar buradan ekliyoruz.
Ne kadar gelecek? Bunu da ekleyeceğim tekrar. İki sıra örüp bunları buradaki yandaki saydığımız 7 çubuğu, buradaki 7 çubuğu aynı bu sistemle örüyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Bunu ben yapıp geliyorum. Birer tane kaldı. 6 tanesini aldım. Yine tekrar anlamadığınız yer olursa diye tekrar bu sırayı da öreyim. Bazı çubuklarım kısalmıştı. Onları çubuk taktım, uzattım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Son çubuğumuz. Ne çok sıkacağız ne de çok gevşek bırakacağız. Bozuk olduğunu gördüğünüz yerlerde de böyle düzeltebilirsiniz. Kurumadığı için kolay düzelir onlar. Vernikte sürmediğimiz için. Bir de arkadaşlar kaç tane çubuk gittiğini soruyorsunuz. Benim çubuklarımın boyuyla sizin yaptığınız çubukların boyutu aynı olmayabilir. Benim burada ördüğüm çubuklarımın boyu herhalde 53-55 santim arası. Şu ana kadar da 70 tane çubuk gitti buna. Bitirişinde kaç tane olduğunu da söyleyeceğim. Boyu kısa çubuklardan daha fazla gidecektir mutlaka. Yani o uzunlukta en uzun da 73-75 santim, yok 53 pardon 53-55 santim arası oluyor gazeteyle yapılanlar. <clears throat> Onda da yani çubuk şu ana kadar dediğim gibi 70 çubuk gitti. Küçük yapıldığı zaman daha fazla çubuk gider. Yani bunu ben hani söylemiş olsam da sizin çok fazla işinize yaramayacak. Sizin çubuklarınız da benimki aynı değil boyutları. Bazı çubuklar kalın olabilir. Kalın olduğu zaman da değişir. Burada da sonuncu.
Sana
Efendim anne?
Ne?
Pazarı da yedik. Bitirdik arkadaşlar bunu. Şimdi ben buraya geldiğim zaman burada yapmışım.
Ben işime bakıyorum ya.
Tek sıra iki çubuk örmüşüm. Ben bu tek sıra iki çubuğu da öreceğim. Şurayı da yapacağım zaman açacağım arkadaşlar. Buraya geldiğimizde şimdi 3 çubuk gideceğim için bir çubuk daha ekleyeceğim.
Abinin de motorunda oldu.
Emin misin?
Motorunda oldu.
Mutlu olun. Beğenmeyi unutmayın.
Maya yılın motorunda.
Abone olun.
Abanında omutumda.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ömer de öyle söyledi. Arkadaşlar detayları yazacağım. Videoyu paylaştığımda bu yaptığımızı buradan hediye edeceğim. İnşallah detaylı bilgiyi de vereceğim. Bu yaptığımı da Instagram'dan hediye edeceğim. Onda detaylı bilgiyi vereceğim. Bir de renkleri aslında aynı renk. Bu verniklendiği için koyu görünüyor. Bu da verniklenecek kuruduğu zaman inşallah. Mutlu kalın. Hoşça kalın.